Kafama göre, kafama göre, kafama göre.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bu çok az gelecek bir seri olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ev yapacağız. Değişik şekillerde evler yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar hemen girelim. Hiçbir mod olmayacak arkadaşlar. Sadece normal Minecraft arkadaşlar ev yapacağız arkadaşlar. Hiç de arkadaşlar add-ons olmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, serimiz bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben eskiden burada oynamıştım arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bu seride full yani yapı yapacağız arkadaşlar. Full yapı. Arkadaşlar. O nasıl oluyordu ya? Clean water mı yazıyorduk arkadaşlar? C yok. V at her clear R. Evet arkadaşlar, yaptık. Şuradan şey yapalım. Arkadaşlar şimdi yağmur duracak. Şuradan arkadaşlar yeni bir tane de gün yapalım. Ee, evet arkadaşlar, yeni günü de yaptık. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere nasıl ama nasıl çok ama çok basit bir ev yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu ev neyden olacak diyeceksiniz. Taştan. Hem de isterseniz cobblestone'dan. Ben arkadaşlar cobblestone'dan yapmayı tercih edeceğim. Çünkü arkadaşlar bana göre arkadaşlar öyle daha güzel gözüküyor. Hemen arkadaşlar şuraya koydum. Gördüğünüz gibi bir tane cobblestone. Bu cobblestone'un cobblestone'dan sonra dokuz gideceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ve arkadaşlar toplam yani burada arkadaşlar on tane blok olacak yani arkadaşlar. on tane blok olduktan sonra buradan da dokuz çekeceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. <clears throat> Ve arkadaşlar buradan da çekeceksiniz. Ama buradan bir, iki, üç, dört, beş tane çekeceksiniz arkadaşlar. Sonra buradan yine beş tane çekeceksiniz arkadaşlar. Burada bir kasma oldu. Doğru yardım. Evet. Buradan da işte beş tane çekeceksiniz ve bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar şuradan bir, iki. Önce oyun gidecek arkadaşlar ya. Çok kasıyor çünkü arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi koyduk. Çok kasıyor. Şöyle. Arkadaşlar bunların ikisini birleştirdik. Bunu, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir görünüm oluyor. Böyle bir görünüme sahip oluyor arkadaşlar. Ve sonra arkadaşlar burayı tamamlayın. Burayı niye böyle yaptın diyeceksiniz arkadaşlar. Burası sizin odanız olacağı için. Özel yer arkadaşlar. Ya başka bir oda olarak da arkadaşlar kullanabilirsiniz. Hadi bir dakika. Ben şunu şöyle yapacağım. Evet, orası boş kalıyor. Gördüğünüz gibi iki blok çekiyorum ama arkadaşlar şuralar boş kalacak şekilde. Çünkü arkadaşlar oralara pencere yapacağım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an sizin odanız tamam. Bir tek şurası. Evet, gördüğünüz gibi buradan da bir tane kapısı olacak. Sonra arkadaşlar yani bu çatıyı arkadaşlar nasıl yapacağımı planlayamazsınız. Sonra da arkadaşlar buraları şöyle yapıyoruz işte. Şunu, şunu şimdi böyle kapayacağım. Gördüğünüz gibi işte böyle. Burada arkadaşlar full bununla kapayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi full iki blok. Arkadaşlar hiç cam yok gördüğünüz gibi, şuna fazla koyduk. Bir dakika ona değil. Arkadaşlar az sonra niye cam koymadım arkadaşlar anlayacaksınız. Acaba kapıyı nasıl nereye yapsam ya?
Arkadaşlar şurada da yapayım. Ben şuraya da koyayım arkadaşlar kapıyı. Evet, ne yapayım? Şuraya fazla koyduk. Evet arkadaşlar, sonra bunlar bittikten sonra şöyle kapayabilirsiniz hatta. Şimdi arkadaşlar camları koyacağım. Hemen elimize arkadaşlar cam alıyoruz. Cam nerede? Burada. Buralar değil tabii ki de. Hatta bu camdan da alayım abi. Evet arkadaşlar aldık. Arkadaşlar ara camı da bunu yapacağım. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar sürpriz olarak ise tavan katı arkadaşlar böyle yapacağız. Full arkadaşlar cam. Tavan. Full cam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar tavanı yaptım. Tavanı tamamladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir düşüneyim. Nereye arkadaşlar? Şu şeyi koysam diye arkadaşlar. Ben şurası uygun olabilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar oraya koyacağım ya. Evet arkadaşlar. Buraya arkadaşlar koyacağım. Hemen bir dakika şuraya gel. Solda olmasın. Yok o da olmasın. Şuraya arkadaşlar kapımızı alalım. Hangisi olsun bu olsun. Abi. Çıka basıyorum, çıkmıyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor. Arkadaşlar yana pencere, yan, yana arkadaşlar cam koyunca ne fark ediyor ki? Dışarıdakini görüyor musun? Ne olacak? Dışarısındakini görünce ne olacak? Bak arkadaşlar burada da var. Sadece buradan bak o zaman. Nasıl olsa zombiler gelse buraya geliyor. Başka bir yere gelmiyor ki arkadaşlar. Bence arkadaşlar bu mantık iyi. Gündüzdür arkadaşlar. Zaten buradan içeri ışık giriyor. <clears throat> Hiç fark edilmiyor. İstiyorsanız arkadaşlar şu şekil yapabilirsiniz. Hatta ben arkadaşlar o şekil yapacağım. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle arkadaşlar alıyorsunuz. Aynı şekil buraya da arkadaşlar bir tane oda yapıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi buraya da bir tane oda yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir tane boşluk var. Bence arkadaşlar böyle iyi oluyor.
Arkadaşlar yine yağmur yağıyor ya. Evet arkadaşlar, böyle arkadaşlar nasıl yapılır arkadaşlar videolarını gelmesini arkadaşlar istiyorsanız arkadaşlar nelerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı ve yorumlara yani ne istiyorsanız arkadaşlar onu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve bye bye.